Dance Party G G.
Be beyler, beyler.
Ha sen impostorsun şimdi diyor.
Kim? Bana.
Evet, e, şey, bir tane pembeli.
Pembeli. Meddling Cat.
Kim o pembeli? Allah'ın belası pembeli.
Primitive is suspicious diyor.
Bak. Ya sik.
Source. Hadi. Baran, ben seni hani geçen gün bir asansörde gördüm ya.
Ha. Kanka o o o, o, o dündü.
İşte okuldan gelirken.
Hı hı.
Oradaki kız kim?
Ee, büyük. Hani şu en elinde telefon olan.
Evet.
A ablam da o.
Kimdi o? Ha.
Hadi artık bir vote verin. Hadi artık verin.
Kanka ben oy verdim vallahi yani ben çoktan verdim. Yani o yüzden e, bana ben artık değil. Beyler, beyler Among Us'tan sonra e, şey oynayak. Steal Brainrot oynayak.
Hadi Deadshot oynayak.
Aa olur.
Yok oğlum ya.
O Steal the Brainrot ama Crazy Games'te. O çok iyi.
Ama onda buluşma yok.
Evet kanka o, o arkadaşım.
Headshot daha iyi o.
Kanka hayır.
Deadshot oynayak.
Kanka, kanka lütfen bak şey oynayak ya.
Yes! Yes be. Yes be.
altı kişi gitmiş.
Kanka lütfen bak.
altı kişi oy vermiş Dance Park'a.
Kanka lütfen bak Steal Brainrot oynayak bundan sonra.
Tamam.
Çünkü vaktimiz yok daha.
Tam iki imposters remain.
Ha bu bitsin.
Ben bir daha basacağım. Bir de e, şeydi değil mi? Ne oluyor?
Arda, Arda, Arda lütfen yanında durma bizim.
Ne oluyor? Ha!
Arda bir saniye gö görev yapıyorum.
Şunu görev görev görev.
Tekte yaptım, tekte yaptım.
Upload. Upload hadi. Ben Adem'in yanındayım. Adem'in orada bir yerlerdeyim.
Ben yaptım.
Ama aynı odadayız.
Vallahi lan.
Aa, merhaba.
Arda.
Ben bunu öldüreyim mi?
Öldür, öldür, öldür.
Selam öldü.
Çabuk şimdi.
Ha, görev var mı başka? Bakacağım.
Tente gale.
Burada yok.
Ben yaptım.
Tamam bak e, e, diğer impost e, direkt e, şu pembeliğe verek mi sen impostorsun diye söylüyordu.
Evet.
Meddling Cat. Tamam, Meddling Cat'e vereceğim ben.
Beyler onu vereceğiz.
Bekle, nasıl yazıyorsun oğlum? Ben yazamıyorum. Ha bekle.
Hı. Meddling Cat. Meddling Cat.
Report.
A, a.
Report etme. Onu banlayacaksın.
Kick mi?
Hadi.
Kick'e mi yazacağım?
Bana impostor diyorlar. Niye bana impostor?
Primitive değil o.
Bana değil, bana değil.
Karıştırdım lan. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
O, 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 I didn't killed.
I don't care.
Lan kimse sana demiyor ki mal. İkiniz, ikinize demedim bu arada.
Hadi.
O, o Steal Brainrot oynayacağız bu arada bundan sonra.
Tamam.
Tamam, Steal Brainrot çok kötü ya.
Online, online, online.
Aynen, istemiyorum ben. Tamam, nasıl buluşacağız ki?
Arkadaşlar olamıyor muyuz? Kanka başka başka kişiler giriyor ya hani.
Olmuyor. Yok olmuyor.
Meddling Cat atılıyor. Meddling Cat atılıyor.
Hadi Meddling Cat atılıyor bize.
Bye bye.
Bye bye.
Arkadaşlar at, attık şu an onu.
Was not imposter.
Ama attık yere.
Evet.
Gıcıklar gitti bir. Gıcık gitti üstlerimiz.
Beyler siz onu verdiğiniz için teşekkürler, yoksa ben sıçmıştım.
Ben seni öldüreyim mi?
Şaka şaka.
Tamam öldür beni. Hayır, ak, senin arkadaşın imposter ya, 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 geldi yanıma. Kanka, kanka lütfen bak lütfen ya.
Benim, e, beni takip et. Bak iyi izle.
Ne oldu oğlum orada?
Ben dedim ben dedim.
Arkadaşımı öldürdüm.
Kanka.
Kime impostor diye diyek sen e, tamam.
Oğlum nasıl yapıyorsun?
Kime impostor diyeyim?
Nasıl yapıyorsun?
Kanka o ne gerek var?
Nasıl yapıyorsun?
Bak kime impostor diyek?
Nasıl yapıyorsun oğlum?
Hangisi?
Accuse tamam.
Hangisi?
Ee, şuna ver şuna ver bak şuna ver.
Tamam.
Bak o o o, o imposter.
Hangisi hangisi?
Right, e, maybe imposter diyor.
Hangisi?
Bu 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 bu.
Hangisi hangisi hangisi?
Bu.
Turun mavi ten renkli.
Ka kanka ben bit kanka ben bittim. Kanka ben bittim. Vallahi ben bittim.
Ya, gönderdim. Hemen hemen hadi. Çık buradan. Heh, oy vereceğim. Hayır o değil o değil. O.
Heh, tamam. O benim bir, da, bir tane daha.
Ben şey yazdım. Ben şey yazdım.
Ka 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 kanka ben bittim. Ben ben ben
Ben ne yazdım? Hernosi is lying yazdım ben. Yani
kanka ben bittim bu arada. Bana diyecekler abi.
Yo oğlum e, e, Henry bi, e, bitti.
her Heros Novi.
Hayır kan kanka hayır. Yes! Yes!
Yes.
İki kişi de bana demiş.
Yay.
Bye bitch. Hayır, hayır. Ah.
Impostor gitti.
Impostor gitti. Sen kaldın.
Bir son sen kal. Neyse hadi öldürebilirsin beni Adem hadi.
Oğlum ben
Gel.
Ne?
görev yapacağım ya. Sıkıldım.
Ad Adem gel öldür beni zaten.
Niye ki? Niye?
Az kişi kaldık.
Hadi e, buraya girek. Buraya gir, buraya gir.
Al öldür beni hadi.
Terry Beach, Terry Beach, Terry Beach.
Ben öldürdüm.
Be, as, yanında yanında çocuk var bu arada, gördü seni.
Bu arada istedi bu arada. Bu arada istedin.
Terry Beach gördü bence.
Niye beni öldürüyorsun ya?
Oğlum sen istedin.
Yok. <laughs>
Şuraya geçeyim.
Helalsin lan.
Ha şunu yapacağım. Şu görevi yapayım.
Öldürdüm, bir tane daha öldürdüm.
Kanka dur, dur yerinde dur, kontrol edeceğim ben. Ee, insan var mı diye.
Hadi. Direkt
doksan iki L B ne?
Ha dur, o, o başka o o.
doksan iki L B ne?
Kanka tur, turuncular var burada. Onu öldür, onu öldür.
ne?
Turuncular burada.
He. Ben seni öldürdüm.
Sarılı, sarılı.
Yazıklar olsun.
Sarılı senin adı.
Öyle olsun Adem. Şaka şaka ben istedim.
Terry Beach. Terry Beach'e verelim.
Terry Bench.
Terry Beach'e verelim.
Tamam, Terry Bench.
Terry Beach. Terry Beach.
Toprak.
Terry Bench.
Sana ve e, sen, sen için. Tamam.
Terry Bench'e.
Toprak.
He Terry Bench'e. Ne oldu?
Toprak.
Ha?
Yes! Hadi ben yendim.
Terry Terry Beach. Aferin.
Ben yendim.
Aferin.
Evet.
Maalesef.
Haydan sik oynayak mı?
Yok ya. Was not M. Kazanan Erdem.
Bir daha.
Hadi Steal a Brainrot oynayacaktık. Ya da Deadshot oynayalım ya, bilmiyorum.
Dur kanka bak bu son maç, ondan sonra öyle oynayalım.
O nasıl olmaz?
Deadshot.
Hayır hayır Aslan Brainrot lütfen.
Tamam. Tamam o zaman e, şöyle yapalım.
Hı.
Kim en iyi Brainrot'u çalarsa yener. Hadi öyle yapak.
Keşke başkalarından başkalarından çalma diye.
Hadi ben oyundan çıkacağım.
Hayır hayır son son. Son maç.
Tamam o zaman başlatayım mı şimdi?
Tamam tamam.
Baş baş.
sekiz kişiyiz ama yani son maç olduğu için
Yani üç, impo üç impostor oluyor.
Hayır oğlum on kişi olduk. Kanka bak az olak da yani hemen Steal Brainrot oynayak.
Hadi başladı. Hadi.
başlamadı.
E, e ne oldu?
Başlamadı.
E ne oldu?
Ha, bizi oyundan atacak.
Lan.
Bizi oyundan atacak.
Evet oyun, oyundan atacak.
Oyundan atacak.
Arkadaşlar arkadaşlar sıçtık.
Şu telefon ne?
Arkadaşlar. Oğlum boş ver onu ya.
Evet, o oyundan çık, oyundan çık. Tamam Steal a Brainrot'a.
Beyler Steal Brainrot.
Ee, ben hemen giriyorum.
Tamam şimdi kim en iyi Brainrot'u çalarsa yener, tamam mı? Tamam benim şifrem o.
Oğlum nerede Steal the Brainrot?
Benim...
Six seven Steal the Brainrot mu?
Crazy
Hayır hayır hayır.
Dur, dur bir bakma.
Crazy Games.
Dur, dur. O mu? Bu Steal the Brainrot online.
Ha, Crazy Games'i buldum.
Oğlum ben bunu Toki Toki diye bir şey var orada.
Arda, Ardem, orada bilgisayardan oynayabilir miyim lütfen?
Ben oynadım, oynuyorum. Açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Ardem oynayayım mı?
Lan ben kafası gibi.
Açtım, açtım, açtım.
Tamam hadi e, e, ben girdim. E, ben girdim.
Meme satın aldım.
Online mı? Online mı?
Hadi
Tamam, ne yapayım?
Beyler play, play with friends, play with friends.
ben girdim. Ya oğlum ben giremiyorum.
Beyler play, play with friends yapak.
O ne?
Hayır o, o direkt oyuna giriyor. Bak bas direkt oyuna giriyor. E tamam ben de niye şöyle?
Team Cheese kim? Oğlum ben bilmiyorum onları.
Ben
Team Cheese kim?
kanka ekranı büyütsene.
Ama büyütemiyorum baksana büyütemiyorum.
Team Cheese kim ben bilmiyorum. Team Cheese kim ben bilmiyorum.
O F bire lan dur dur bir ver bir ya.
Team Cheese'i.
Bak olmuyor.
Aynen.
Ben Nobi, no, Nobinini Pizzanini ile yükleyeceğim.
Lan. E, F bir saniye. Şu F bire bas.
Hop al.
Ha, tamam al.
O ha tamam Baran teşekkür.
Hop al.
Rica ederim. Ne, ne demek kardeş?
Oha, Gangster Futeria var.
O ben sana girmiyorum ben.
O dans iki ne oğlum?
Benim, benim, ha girdim ben.
Hadi.
Ben girdim ben girdim.
Ama ben çok kasıyor ya.
Benimki player seksen beş sıfır beş.
Lan ben bunu
Ben player seksen beş sıfır beşim.
Beyler ben oynamayacağım, kusura bakmayın.
Sen nesin?
Beyler ben oynamayacağım, ben sizi izleyeceğim.
ben bunu fuse'a koyacağım.
Sen Magic Spider mısın?
Beyler ben oynamıyorum ya.
Bende yoksun. six seven var.
Tamam mı?
Ne o?
Beyler ben oynamıyorum.
Onu çal çalmayacaksın değil mi? Onu çalsana.
six seven. Hayır, six seven diye bir isim var.
Oğlum benim çok kasıyor ya. Bu haksızlık ya.
Oğlum benimki kasıyor da koruma yok. Koruma olmuyor.
Kanka seninkisi kasmıyor ya.
Ama benim adamıma baksana.
Oğlum koruma. Heh, koy.
Vampire Cappuccino adamda var.
Lan biri girdi.
Adam da Vampire Cappuccino.
Lan biri girdi.
Adam da e, Vampire Cappuccino var.
Oğlum burası benim yerim mi?
Oha oğlum ne Lucky Block spawn etti?
Kanka.
Oğlum benim yerim nere?
Oha!
Ben çıkamıyorum buradan da.
Oğlum ilahi Lucky Block spawn etti.
Oğlum Lamine Yamal var. Lamine Yamal girmiş biri. Lamine Yamal var.
Ne diyor lan bu? Me- Sapık lan bu oyun.
Ne oldu?
Meme diyor meme.
Bir meme satın al.
Hayır meme meme.
Ha.
Oğlum çıkamıyorum.
Kadın ka-
Çalacağım. Flörle flörleyi çalacağım ben.
Frulli frulla mı oğlum? En iyi şey.
Kanka Brainrot çalıyorum. Brainrot, Brainrot, Brainrot çalıyorum.
Oğlum çıkamıyorum.
Be Brainrot çaldım. Bir tane.
Ama o almak, brainrot almak o.
Oğlum benim yer yandaymış ya.
O brainrot almak.
İşte bir tane.
Çıkamıyorum. Çıkayım hadi.
Lan ya sen çocuk oldu ya.
beş, dört.
Ya çocuk bak yürü git. Bak çocuk bak. Yürü git bak. Kanka Mace kasıyor ya. Ben o
He çıktım. Oğlum zor çıktım ya. Benim adım Player yetmiş yedi on beş.
Kanka Mace kasıyor ya. Ben oynamasam daha iyi olur bence.
Ne diyorsun oğlum? Sen Steal Brainrot oynamak istiyorsun. Oğlum bu ne?
Ka ka Adem telefonundan
dört yüz.